Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız bazen bulutlu bazen güneşli diyormuşum. Bazen bakıyorum çok pozitifim. Bazen bakıyorum hiçbir şey yapasım yok ve sadece yatmak istiyorum. Öyle. Ben kalktım. Ne yaptım ben kalktım? Kalktım. Kahvemi içtim. Kahvaltımızı yaptık. Evi biraz toparladım ettim. Şimdi arkadaşımla yürüyüşe çıkacağız. O yüzden smoothie yaptım gölde içeriz diye. Onu da zaten çektim biraz önce. Öyle. Bu arada söylemiştim bir önceki videomda. Biz bu eve daha 1-2 ay oldu taşınalı. Yeni taşındık. Şu koltuğun üstündeki duvar bakın boş. Buraya resimler almıştık. Onlar geldi. Bir de çerçeveler geldi. Onları belki yürüyüşten sonra eve geldiğimizde eşimle birlikte takarsam size onu da çekerim videosunu. Bakalım nasıl olacak resimler, ben de merak ediyorum. Ama güzel olacak diye düşünüyorum. Evde yavaş yavaş, yani her gün bir şeyler yapıyoruz evde. Evi komple düzdük. Onda sıkıntı yok. Ama böyle dekorlar falan eksikler var. Mesela daha buraya avize alacağız. Buranın avizesi gelecek. Mutfağınkilerini aldık. Dekorlarda eksiklikler var. Şu tarafta bu balkondaki set. Hani balkon okey. Ama diğer tarafta Wintergarten var. Göstereyim. Daha buranın yerlerini falan yapacağız. Bu eksik. Buraya işte seti buraya koyacağız. Yerler yapıldıktan sonra burayı düzeceğiz falan. Daha burası bitmedi. Emir'in odası tam bitmedi. Oğlumun odası yani. Ama yani acelesi yok. Her şeyi zamanla yapıyoruz bir şekilde. Yani ben de akışa bıraktım artık. Öyle. Vallahi ne taşınmak, ne ev düzmek, bilmem ne, hiçbiri gerçekten kolay değil. Hepsi zaman ve yorgunluk istiyor. Ama Rabbimin izniyle çok şükür zamanla her şey güzel oluyor. Yani içime siniyor. Evimi de seviyorum. Evim de içime siniyor. Ya ev bitsin zaten ev vlogu çekeceğim size. Ama şu an yani tam bitmedi. Bir 5 dakika sonra arkadaşım gelir. Ona da yürüyüşe çıkacağız. Normalde biz bir ay önce böyle karar aldık. Artık hep yürüyüşlere çıkacaktık, tamam mı? Böyle diyet yapalım dedik, yürüyüşlere çıkalım dedik, yediklerimize dikkat edelim falan.
Bir önceki yürüyüşü bir ay önce yapmıştık. Şimdi ikinci yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ama benimle alakalı arkadaşım sonra yürüyüşlere falan gitti. Ben daha bu ikinciye gidiyorum anca. Yediklerime de hiç dikkat etmiyorum. Yani hep böyle kararlar alıyorum. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım. Böyle. Mesela Almanca çalışmakla ilgili de kararlar alıyorum sürekli. Diyorum ki artık her gün şu kadar saat Almanca çalışacağım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama olmuyor. Bir türlü yani bir düzene oturtamıyorum. Bilmiyorum. Şimdi Emir'in okul saatleri böyle tam saat olursa, şu an daha bir saat gitti. Belki pazartesi 2 saat gidecek okula. Alışma sürecinde. Tam alışır böyle okul saatleri düzenli olursa. Ondan sonra ben de işte B2 kurs bulacağım. Kursa başladıktan sonra belki yani daha düzenli olurum böyle ders çalışmada falan. Çünkü şu an isteğim yok. Yani hep evdesin, evin işleri oluyor, çocukla uğraşıyorsun falan. Akşamları Emir uyuduğunda ben de böyle yorulmuş oluyorum. Böyle dizi izlemek istiyorum falan, dinlenmek istiyorum. Yani o an böyle ders çalışasım gelmiyor. Çalışsam bile beynim algılamıyor artık. Çünkü yorulmuşum, beynim de yorulmuş. Bedenim de yoruldu. Bilmiyorum. Yani kursa gidersem her şey düzelecek diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Öyle. Yani bende hayat bu şekil gidiyor. Emir de aynen bir önceki videomda doğru Emir'in okula başlayacağını söylemiştim size. 2 gün boyunca bir saat gitti, sevdi. Hatta çok sevdi okulu ama o bir saat içinde biz yanındaydık. İlk gün eşim de ben de bir yanındaydık. Cuma günü eşim yanındaydı bir saat boyunca, o götürdü getirdi. Pazartesi daha uzun kalsın dedi öğretmeni. 2 saat ya da 3 saat kalacak bilmiyorum. Yani çocuğun durumuna göre saatleri arttıracaklar. Alışma sürecindeyiz. Ama güzel gidiyor şimdilik. Bakalım nasıl olacak.
Türk mezarlığına geldik galiba. Baksana şuraya.
Yani bak şurada Türkçe yazıyor. Yaşamak güzel şey be kardeşim. Ben doyamadım. Artvinli Fulya.
Tam burası Türk mezarlığı.
Kanka Fatih oku.
Ben çok korkma.
Ay Damla. Oy bebek.
Ben çok korkmam.
Ay burada hep bebekler var. Yavrularım. Yani bu tarafta o zaman Müslümanlar mı var? Sen Almanlarda genelde yakıyorlar değil mi?
Değişiyor. Oralar hep full Almanlık da. Tam yerine geldik resmen. Çok merak ediyorum.
Bunlar daha yeni mezar. Bak.
Değil mi?
Taşlar falan yapılmamış ya.
Ha, 2025.
Allah.
Biz 2 gün önce geçen hafta. Milyon 3'ü. Gerçekten
Ama hala çoğu Türk ha, farkında mısın?
Evet. Yani bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Çok küçük bir alan diyorlar çünkü. Türk değil, Müslüman mezar. Sırf yani tüm Müslümanlar koymuşlar bunu zaten. Araplar da var, şey de var. Sen de şey oluyor mu böyle bir tuhaf?
Arkadaşlar şimdi biz Nürnberg'deki limana geldik. Bakın burada bir gemi var. Bayağı büyük. Hatta arka tarafında böyle odalar falan var.
Bu
Yani otel gibi tutup kalıyorlar. Birkaç gün kalıyorlar değil mi böyle giderken?
5 gecelik bir rotaymış bu.
5 gecelik.
Köln, Amsterdam, Rotterdam, Arnheim gidiyorlar.
Yani başka ülkelere, şehirlere falan gidiyorlar. 5 gece kalıyorlar. Yani gemi tatili.
Amaç da şey, Hollanda'nın tarihi şehirlerini keşfetmekmiş.
Hadi keşfedelim kanki.
Keşfet.
<laughs>
<laughs> Hollanda güzel. 27.
Ay.
Konuştuğumuz bir konu olmayacak yani.
Aranızda Kızılcık Şerbeti izleyen var mı? O yeni sezon neydi ya?
Şoklarla izledik.
<gasps> Diziyi mahvetmişler kanka.
Evet, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Kanka
Yani Işıl olsa okeydim ben.
ben de ona okeydim.
Yani Firaz'la Işıl olsaydı ben okeydim.
Ben de ona okeydim ama olmadı öyle.
Çok kötü yaptılar.
Midem bulandı benim resmen, biliyor musun son sahnede? Şey yapamadım.
Kıvılcım da çok kötü.
Evet.
İlk bölümlerdeki Kıvılcım'la şu ankinin alakası yok.
Bahar gibi kadını ne hale getirmişler. Ben galiba bu sezon yokum.
Birkaç bölüm daha şans verek bence. <laughs>
Ben son bölümü de izlemedim bu arada. Final bölümünü.
Final izlemedin mi?
Ha. Hani o son bölüme gelen birkaç bölümü de çok zorlandım izlerken.
<gasps>
Çünkü diyorum Işıl'ı da bir türlü kabul edemediği için yani.
Kanka o Işıl, Kıvılcım falan hepsini Mustafa vurdu işte silahla son bölümde.
Biliyorum canım, sonradan hani hakim oldum konuya da. Dedim hadi yeni sezon geldi, bir şans vereyim izleyeyim ama Doğa'yla Firaz'dan sonra dedim yuh.
Ama kanka mahvettiler diziyi.
Ya zaten pembe çıktıktan sonra ya ben öyle şeylere çok karşı değilim, hani yeri iyi doldurulursa yine okeyim. Ama
Pembenin yerini iyi doldurmadılar. Ya Pembe şimdi çarpıntıda oynuyor.
evet.
Pembe bana annemi hatırlatıyor. Çok anaç bir hali var. <laughs> Böyle gidip sarılasım geliyor kadına ha.
<laughs> Öyle. Tam aynı rolde kadına vermişler.
Evet. Gidip böyle anne diye sarılası geliyor insanın.
Yani bu yeni dizide de bir kızı var. Kızını da kaybediyor.
Evet. Attım ben onu.
Arkadaşlar benim eve geleli 2 saat falan oldu. Oğluşum uyudu. Eşim de şu an bilgisayarda. Onlar zaten yemeklerini yemişler. Ben daha hiçbir şey yemedim. O yüzden kendime şu an bir tabak hazırlayacağım. Bir de videoya kapanış yapmadığımı hatırladım. Dedim yemeği hazırlarken kapanışta çekeyim. Benim dünden kalan biraz pilavım vardı. Onu şimdi biraz ısıtacağım. Onu yiyeceğim. Yanına da bir tane domates doğrayayım. Şöyle biber de koyayım. Pilavım da burada.
Ha, bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. Ben hani dedim ya çerçeve falan takarız eve gelince diye. Geç oldu diye takamadık. Yarın da pazar günü. Pazar günü de Almanya'da böyle ses yapmak falan yasak. O yüzden yarın da takamayacağız. O yüzden haftaya kaldı. Haftaya takarken size çekerim. Arkadaşlar ben kendime şöyle bir tabak hazırladım. Videomu burada kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.